Yeni tip koronavirüs salgını sonrasında halk eğitim merkezlerinde verilen kurslara ara verilmişti.
20 saniye kadar yıkıyorsunuz. Şu şekilde ovalıyorsunuz. Burada
Normalleşme süreciyle birlikte halk eğitim merkezlerindeki kurslar yeniden açılabiliyor.
sıvı sabun kullanmak, tek kullanımlık, özellikle sosyal alanlarda, halka açık yerlerde bu çok çok önemli.
Bu kapsamda Isparta Halk Eğitim Merkezi'nde istihdama yönelik kurslar başladı. İlk açılan kurs ise koronavirüsle de ilgili olan hijyen eğitimi sertifikası üzerine oldu.
Pedallı dediğimiz, ayağımızı açıp kapatabileceğimiz, işte elimizin değmeyeceği bir çöp kovası tercih edilmek zorunda.
Eğitimler maske ve sosyal mesafe kuralına göre gerçekleştirildi. 8 saat süren eğitimin sonunda kursiyerler sınava girerken başarılı olanlara hijyen eğitim sertifikası verilecek.
Elimizi ne kadar süre yıkıyorduk? En az 20 saniye. Biliyorsunuz.
Isparta Halk Eğitim Merkezi Müdürü Niyazi Karadem ilk kursu hijyen eğitimi sertifikası için açtıklarını belirterek eğitimler süresince koronavirüs tedbirlerine uyulduğunu söyledi.
Bakanlığımız bizim istihdama yönelik kurslarımızın açılmasıyla ilgili özellikle tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde çalışanların eğitimi, hijyen eğitimi ve Türkiye İş Kurumu ile işbirliği şeklinde açtığımız iş başında eğitim ve uyum kurslarımızın valilik iznine bağlı olarak açılması için bize bir yazı gönderdi. Biz de gerekli yazışmalarımızı yaparak Sayın Valimizin izinleriyle bu kursun açılması için gerekli çalışmalarımızı başlattık. Nitekim bugün itibariyle <clears throat> hijyen kursumuzu, özellikle hijyen kursumuzu, çünkü bize başvuranlar vardı zaten halihazırda, kursun açılmasını isteyenler vardı. Bunu başlattık. Tabii hijyen kursu önemli bir kurs, zorunlu belge gerektiren bir kurs. Çünkü gıda sektörü işletmecileri, kafeler, lokantalar, işte turizm sektöründe olanlar bu belge olmadan o insanları çalıştıramıyor, kişileri çalıştıramıyor. Dolayısıyla bu belge onlar için gerekli. Biz bu izne bağlı olarak da, Sayın Valimizin iznine bağlı olarak da kursumuzu başlattık. 20'şer kişilik gruplar halinde yürütüyoruz kursumuzu. Gerekli Covid-19 tedbirlerini zaten almış bulunmaktayız. Maske, sosyal mesafe, zaten büyük bir salonda yapıyoruz. Gerekli hijyen, sosyal ortam temizlikleri, ortak kullanım alanlarında bütün önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Bunda bir sıkıntımız yok.
Koronavirüs salgını nedeniyle 14 Mart'ta kapatılan kurslar için de telafi eğitimlerinin yapılacağını belirten Karadem, telafi eğitimlerinin yaz ayları boyunca devam edeceğini ifade etti.
Bugün itibariyle bizim Daha önce açmış olduğumuz kurslar 14 Mart'ta tatil edilmişti, ara verilmişti. Malum bütün eğitim sektöründe olduğu gibi. Bunların da artık telafi eğitimi şeklinde yürütülmesi ve kursların tamamlanması ile ilgili bize gerekli talimatlar geldi. Biz onları da başlattık bugün itibariyle. O kurslarımızda inşallah telafi yaparak tamamlamış olacağız. Tabii onları da yürütürken kesinlikle Covid-19 tedbirlerine harfiyen uymak durumundayız, uyuyoruz. Bu şekilde inşallah çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi daha etkin bir şekilde yerine getirmiş olacağız.
Elimizi ne kadar süre yıkıyorduk?
En az 20 saniye.
En az 20 saniye.